Arkadaşlar bugün sizlerle bir yerde gördüğüm Among Us oynadık. Yanımda kardeşim var Among Us. Ben de imposter okşuyorum. Tam imposter olmak istemiyorum. Gördüğün gibi bu adede bu. İmposter bu uşağı Bu imposter olsam bu uşağı demeyin. Bu uşağı <laughs> imposter olmaz. Ama birbirimize göstermek yok da. Dostlar bu arada adamlar canlıda siz canlı sıkmadan adamlar canlıda videonu asacağım. Sağ olun. Adamlar canlıda görüşürüz. Dostlar gördünüz gibi Jamal orada. Ve 5 5 saat bundan yazışıram. 4 <laughs> nəfər oldu. İndi bunu YouTube kanalım var deyirəm. Görüm nə deyəcək. Video ma düşdüm. Düşdü yaxın. Oha bir adam da geldi. Şimdi oha. Dostlar oha oha yu yu çiş çiş. dostlar. Sini tart. Dostlar başlayaq. Başlayaq mı da? Evet. şey. Bak, <gülüyor> <gülüyor> Of dostlar ye. Of. Impostor. <laughs> Beyin sonda damar döndü. Bu zanna kadarımız var guys. Az azdı. Hala şey, azdı yani. Kart görevini aha ışıklar kapattıysa Impostor. imposter, bastı. Barda dostlar. Bu görev avantajı ilgilendi beli ikisiyle. ama bunu elle et. Ben de demir bak. Ah dedi. Gördüz? Bakın böyle. Eliyanda demir. Ne yapmış şey la? Çok asansör oldu. Aman. Hemen raport ama raport yazara zala Ama raportta mı? Niye? Raportta mı? Mangoya ya. ya. Mango mango. Ne enderim? Kim raportladı? Enderaj ya. Kim? bu? post? Kaç edim postu var? Kim postu var <laughs> Mən də sənsən. Ha. Yo yo, sənə batmıram. Budur. verdim ama. Mən niyə verdim? Qırmızı nə <ne> deməkdir? De? <laughs> <Aynı torta>. Yellow. <laughs> Nana İngiliz kırmızı qırmızı nə deməkdir? De? <laughs> Ay çıktı. Bu çox асна красно крашен акаропортт жеааха рдады ухтумалы каш ырдадыбы билм ордасың билбирам Oh. Sonunda. Mama, mama, mama. Şey Ay, bak şöyle nasıl ya ben bunu Okay. Bun, <laughs> oldu. Ah, ma. Sen ben erken bir. bir, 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 bir. altı yedi, <laughs> Kim posturdu? Bir Jamal olacaq. Dirt Jordan dedim də bu. Mənim düşdü. Yamal? Sən oy verədəm. Yamal. Hmm. Yamal. Yamal. Mal. <laughs> Mal.

İyi dostlar. İyi bakma mı yine de? Impostor değil. <laughs> <laughs> Amin <Dostlar. gülüyor> <laughs> <laughs> neredesin sen? Ben burada. Ha? Can. <laughs>

da oyundan çık. Camava var. Ha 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 camava vardı var. Nasıl Skype değiştirmeydi mesajı Jamal'a verseydim. <laughs> Nova selevantti the... ya. Dostayım impostor olayım poster. <laughs> Amına göre demirdim ha. Onda <laughs> mı burna basarım ha. Basma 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 ne no olar basma. Onda sen bedava mana

Okul gitti buraya var. Son. Başımı duvara vuracağım. Bam. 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 başını duvara vuracağım. Sen niye başını duvara vurdun? Bir de sosta da yap. Sabunu da sarsan. İmposter var. öldürdüm. dedim. Dostlar, ə, imposter olduq. Dostlar, dostlar. Buraxdım, buraxdım onun çəmənini. Mazatdım, yox. Nə <laughs> yaşadığımı. O zaman elə. Amma indi hazır gəlin də. Dostlar, sizi gözlətməyim, mən gələndə videonu açacağam. Dostlar, 4 nəfər olduq. Bəncə başlayaq. Başlaq. Başladıq. Baxma. Uhu! Xəbərimmər. Frost oldu birdən. Postrem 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 <laughs> Bakma. postrem kaç. Bana postrem Ne oldu? Aa postrem Ha <laughs> yen oduzdur. <laughs> dostlar Impostor mu? Ana paxoğhman dey poster var adamı qaç. Baxın ha, dostlar qırtı adamı qul var da var. Baxmama yadı. Sadə bu sifətlə dostlar. Impostor ola bilmərik. Heç də gülməli video. Dostlar, səncə bu dostlar siz də bu <laughs> sifətlə Imposter aldımlar. Hə, Baxın, mənim məmum oxşuyuram. Ey, mən imposterəm. Qət öldün. Dostlar e. nə yazın? Dostlar, mən sizin canlınızı sıxmadan, yağ adamlar canlıda videonu açacağam. Sağ olun. Adamlar canlıda görəcəyik. Dostlar, başladık gördünüz kimi. <laughs> ah, ah, ah. Zətkanız şey, çox zəifdir. Zətkanız nə idi? Şey. Qaçmaq gücümüz çox zəifdir. Amma gə görə biləkmi? Görək məni arxı qəlib. bela ataq buradan ataq <Sessizlik> Dostlar <Sessizlik> Oh pa bunun de dostlar Pa dostlar Şüphelenirdim yedim Şpələne yedim yedim mi De, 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 de. Anak Boyk Blue Yellow Yellow ahura ay ya sada bada dostlar bu oyunda bilirdim ben şüphelen ne bildim bundan Allah peynim sanır aaa peynim sanır aaa lan giren bana lan gir hadi koçu gir Dostlar bugünkü videomuz bu kadar idi. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Hamınız sağ olun. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. yorum. sağ olun. Bugünkü videomuz bu kadar idi. Menden bu kadar sağ olun.